Merhaba, bugün kar oluşumunu keşfedeceğiz. Kar, su buharının havada donarak kristalize olmasıyla oluşur. Her şey atmosferdeki su buharıyla başlar. Sıcak günlerden sonra sıcak hava yükselir ve soğuk havayla karşılaşır. Bu karşılaşma su buharının yoğunlaşmasına neden olur. Yoğunlaşan su damlacıkları soğuk hava koşullarında ve altıgen kristaller oluşturur. İşte bu kristaller kar tanelerinin temelini oluşturur. Her kar tanesi benzersizdir. Yoğunlaşan su damlacıkları soğuk hava koşullarında ve altıgen kristaller oluşturur. İşte bu kristaller kar tanelerinin temelini oluşturur. Her kar tanesi benzersizdir. Kar taneleri daha ağır hale geldikçe yere doğru düşer. Eğer sıcaklık 0 derecenin altında kalırsa bu kar olarak yere ulaşır. Ve işte kar oluşumu bu şekilde gerçekleşir. Doğanın harika bir mucizesi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı